Bugün sizlere noktalama işaretleri ile ilgili 6. testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Nasıl değiştiririm emektar bilgisayarımı? Soru sormuş ve iyi sözcüğü de büyük harfle başladığı için soru işareti doğrudur. Bunu elemiş oluruz. İyi günde, kötü günde birlikteydik. Havaalanlarında, otobüslerde, yollarda benimleydi. Gölgemden de sadık. Bakın arkadaşlar, benimleydi, sadık derken iki tane sıralı cümleyi birbirinden ayırmış. O yüzden noktalı virgül gelmesi doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Kendi bile hatırlamıyor yaşını artık. Klavyesini temizlemeye yollasam altından neler çıkacak kim bilir. Yine soru sormuş, büyük harfle başlamış. Soru işareti doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Çubuk krakerlerden düşmüş toz parçaları, peynirli toz kırıntıları, kahve lekeleri, çay damlaları. Arkadaşlar örnekler devam ettiği için 3 nokta kullanılmış. Bu da doğrudur. 3 numaralı yerde ise gölgemden de sıcak tır olacak. Yine ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. O yüzden burada 3 nokta değil noktanın olması gerekiyordu. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru, bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Tiyatrodan ayrı, bağımsız bir tür radyo oyunu. Bakın arkadaşlar, buraya ne gelmesi gerekiyor? Virgül gelmesi gerekiyor. Seyirlik bir oyun değil, bir işitme oyunu. Arkadaşlar yine buraya da virgülün gelmesi gerekir. Tiyatroda sahne var, dekor, kostüm, ışık, aksesuar, mimik ve jest var derken açıklama yapmış. O yüzden içinde virgül de olduğundan dolayı buraya noktalı virgül gelir. Radyo oyunu ise mikrofona yakın konuşma ve sesler toplamı sadece. Toplamıdır olacak. Ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. Yani yüklem var. O yüzden burası da nokta olması gerekiyor. Doğa, eşya ve hayvan sesleri bir müziktir bu oyunun yardımcıları. Öfkeler, nefretler, sevinçler ve devam ediyor örnekler. O yüzden arkadaşlar buraya da 3 noktanın gelmesi gerekir. Seçeneklere baktığımızda bakın arkadaşlar bunu eleriz, bunu eleriz, bunu da eleriz. Çünkü sonunun 3 nokta olması gerekir. Buraya baktığımızda ise virgül, noktalı virgül demiş. İkincisi virgül olacaktı. Bunu da elemiş oluruz. Virgül, virgül, noktalı virgül, nokta, 3 nokta. Bu doğrudur. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Üçüncü soru, bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Yazar, sevdiği insanların sevmediği ve kendisine ters gelen yazılarını yazmak istemiş. Özne yüklemden uzak düştüğü için virgül kullanılmıştır. Bu doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Bunun için de tanıdığı yazarlar, sanatçılar ve günlük hayatını paylaştığı arkadaşları üzerine notlar tutmuş. Sıralama yaptığı için burada virgül kullanmış. 2 de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Kimisi birkaç satır, kimisi sayfalar süren izlenimler. Arkadaşlar burada da yine bir sıralama var. Bunu belirtmek için virgül kullanılmış. Bunu da elemiş oluruz. Çünkü bu da doğrudur. İzlenimler, düşünceler derken bakın yine bir sıralama var. O yüzden burada da arkadaşlar virgülün olması gerekiyor. Bu da doğru. Düşünceler demiş. Cümle devam ediyor aslında arkadaşlar. Yüklem yok, bitmemiş. O yüzden buraya nokta değil, ne olması gerekiyordu? 3 noktanın olması gerekiyordu. 5 numara yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yerinde kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Namık Kemal Türk Edebiyatı'na yalnızca çarpıcı bir dille kaleme aldığı eserleriyle katkıda bulunmuş bir yazar değil, yaşadığı çağda kitleleri etkilemiş bir fikir adamıydı. İki tane sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için virgül kullanılmış. Bu doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Kemal, Tanzimat döneminde filizlenmeye başlamış ilerici pek çok ideolojiyi sırtlayarak halka taşıdı. Arkadaşlar özne yüklemden uzak düştüğü için virgül kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Tanzimat döneminden derken dönem belirttiği için sonraki gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. 3 de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Tek bir ateşleyici vardı gönlünde. Vatan sevgisi. Arkadaşlar bakın açıklama yapmış. O yüzden iki nokta kullanmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Vatan sevgisi demiş. Bir tane bir şey belirtiyor arkadaşlar. O yüzden cümle devam etmiyor. 3 noktanın kullanımı yanlıştır. Buraya noktanın gelmesi gerekirdi. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Devrik cümle geçici bir moda, bir özenti gibi geliyor çoklarına. Virgül doğrudur arkadaşlar. O yüzden bunu elemiş oluruz. Öyle bir tarafı da yok değil mi hani? Nokta, çünkü büyük harfle başlamış. Yok değil derken yüklem var. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. İnadına devrik olsun diye yazanlar bundan olacak. Giderek çoğalıyor. Bakın arkadaşlar burası ara sözdür. Ara sözler iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında gösterilir. O yüzden bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Benim bile devrik cümlelere böylesine özenirken bu tutumu anlamsız bir ısrara dönüştürenlere kızdığım olmuyor değil.
Ama özentiye kızıp da özenilen şeyin ne olduğunu, nereye gittiğini göz ardı etmek yanlış olur. Yol doğruysa üstünden yalın ayak da olsa, rugan, papuçla da olsa yürünmesinde bir sakınca görmemek gerekir. Buradaki ise arkadaşlar yol doğru isedir. Dolayısıyla ise zaten burada virgül görevi görüyor arkadaşlar. O yüzden buna gerek yoktur. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru, bu parçada boş parantezlerle gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri getirilmelidir? 4 mevsim boyunca karla kaplı volkanik bir dağ olan Ağrı, virgül, 5165 metre yüksekliği ve Nuh'un gemisine ev sahipliği yapması dolayısıyla hem coğrafi hem de efsanevi özelliği olan bir dağdır. Ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. O yüzden burası komple nedir arkadaşlar? Yüklem olacak. Aynı zamanda dağın D'si de büyük başladığı için buranın nokta olması gerekiyor. Dağın doruğu iki zirveden oluşuyor. Arkadaşlar bakın açıklama yapacak. O yüzden buraya iki nokta gelir. Atatürk ve İnönü zirvesi, iki zirve dediği için de buraya ne gelmesi gerekiyor? Cümle bittiği için noktanın gelmesi gerekiyor. Seçeneklere baktığımızda 3 nokta demiş, eledik. 3 nokta demiş, eledik arkadaşlar. Yine 1 numara virgül olacaktı. Virgül, virgül, virgül doğru. Sonrası nokta olacaktı arkadaşlar. 3 nokta demiş, bunu eledik. 3 nokta demiş, bunu da eledik. Bakın nokta, 2 nokta ve nokta dediği için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. 7. soru. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Bazı yer adlarının ilginç öyküleri var. Arkadaşlar açıklama yapacak. O yüzden buraya 2 nokta gelir. 1492'den sonra İspanyol kaşifler Meksika'nın güneydoğu kıyılarına yanaşırlar. Gemide silahlı askerlerin yanında haritacı, botanikçi de bulunmaktadır. Bakın haritacı, botanikçi derken sıralama yapıyor. Buraya virgül gelir. Kıyıdakiler eski Maya uygarlığını kurmuş bir topluluk. Topluluk tur. Bakın yine ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. Burası arkadaşlar yüklemdir. Yüklem olduğu için de ve gemi kelimesi de büyük harfle başladığı için buraya nokta gelir. Gemiden birisi bağırıyor. Kişinin ifadesi yer alacağı için buraya ne gelir arkadaşlar? İki nokta yer alır. Buranın adı nedir? Yanıtlıyor kıyıdakiler. Yucatan. Buraya ne gelir arkadaşlar? Virgül, Yucatan. Hemen haritaya işleniyor Yucatan adı. Seçeneklere baktığımızda bakın iki noktayla başlayan bunu eledik, bunu eledik, bunu da eledik. 2 nokta, virgül, 3 nokta demiş. Biz 3 nokta kullanmadık. Bunu da eledik arkadaşlar. 2 nokta, virgül, nokta, 2 nokta, virgül bizim yaptığımıza uygun. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
8. soru. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıda verilen noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Edebiyat ürünü dille var olur, dille çoğalır. Bakın var olur yüklem, çoğalır yüklem. Sıralı cümle ayırmak için buraya virgül gelir. Radyodan da işitsem, kitaptan da okusam, hangi yolla bana ulaşırsa ulaşsın, dille oluşturulan yapısıyla karşımızdadır. Şiir, öykü, roman, destan, deneme. Bakın arkadaşlar buraya yine ne gelir? Virgül gelir sıralama yaptığı için. Yine arkadaşlar burada da sıralama var. Buraya da virgül gelir. Buraya da arkadaşlar dikkat edecek olursanız öykü, roman, destan, deneme derken sıralamaya devam ediyor. Ama yüklem yok. Olmadığı için de buraya 3 nokta gelir. Çünkü büyük harfle başlamış. Ne var ki her eserin edebiyatça varlığı biriciktir demiş. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar bakın 3 nokta demiştik. Bu olmaz. Bunlar olabilir arkadaşlar. Ama 3 tane virgül var. Bakın o yüzden bunu eledik. Bunu da eledik. Arkadaşlar burada nokta demiş. Bunu da eledik. Virgül, virgül, virgül. 3 nokta. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 9. soru. Bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? O anlatacağı hikayeleri hem hikaye hem de tiyatro formu ile estetize etmiştir. Özne yüklemden uzak düştüğü için virgül kullanılmış. Bu doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Bu konuda sarf ettiği şu cümleler dikkat çekiyor. Açıklama yapacak. İki nokta kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Gerek hikayelerim gerek piyeslerim işledikleri temalar ne kadar entelektüel olursa olsun herkesin anlayabileceği halkçı bir üslupta olduklarından okurlarımla ve seyircilerimle candan bir ilişki kurabildim. Bakın arkadaşlar sıralı cümleyi ayırmak için kullanılmış buradaki de. O yüzden 5 de doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Yine piyeslerim, işledikleri temalar derken şurası arkadaşlar öznedir. Özne yüklemden uzak düştüğü için 4 numaralı yere virgül gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Fakat burada gerek gerek bağlacı var arkadaşlar. Tekrarlı bağlaçlardır bunlar. Tekrarlı bağlaçların arasına virgül gelmez. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 10. soru. Aşağıdakilerin hangisinde ilgili yere gelmesi gereken noktalama işareti yanlış belirtilmiştir? Paris yakınlarında denizden oldukça uzaktır. Bakın ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. Bu yüklemdir. Küçük bir köyde iki çocuk. Yüklem olduğu için cümle bitmiş. O yüzden nokta gelir. Bu doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Sonunda bu iki çocukluk arkadaşının yolu Mare Nostrum adını koydukları projeyle Cebeli Tarık'ı geçerek İstanbul'a düşmüş.
Özne yüklemden uzak düştüğü için virgül kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Amaç denizlerin sesini dinlemek ve biraz da macera. Arkadaşlar macera derken bakın yüklem yok. Dolayısıyla cümle devam ediyor. O yüzden 3 nokta kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Çiçekli yamaçlardan görülen Honkhani çeltik setleri renk cümbüşü içinde. Yeşil çalılıklar, kırmızı su mercimeği ve su dolu tarlalardan yansıyan mavi gökyüzü. Arkadaşlar örnek devam ediyor. Bakın yüklem yok. O yüzden burada nokta kullanılmaz. Bunun yerine 3 noktanın gelmesi gerekiyordu. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 11. soruya. 11. soruda bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi gereksiz kullanılmıştır diyor. Bakalım, hem şaşırdım hem sorguladım. Aklıma ilk gelen şu oldu. Açıklama yapıyor. O yüzden arkadaşlar iki nokta kullanılmış. Bu doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Demek ki fazla yaşlanmışım. Şaşırıyor. Ünlem gelmiş. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Serginin bir başlığı var. Yine açıklama yapıyor. İki nokta kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Ressam ve resim. Bittiği için açıklama nokta. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Bu da ipuçları veriyor. Bakın arkadaşlar, hatırlarsanız daha önce bir soruda çözmüştük. Hem hem bağlaçları burada nedir? Tekrarlı bağlaçlardır. Tekrarlı bağlaçların arasına noktalama işareti gelmez, virgül gelmez arkadaşlar. O yüzden burası yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.